Herkese merhaba. Şimdi bugün biliyorsunuz İsrail Gazze'ye, Filistin'e falan saldırıyordu. Biz de şimdi ondan intikam almak için futbolda onları çat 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 yeneceğiz. Türkiye vs Filistin. Kadromuz %100 en iyi oyuncularla da olacak. Bakalım nasıl olacak. Hemen ben oyuna girince hemen başlayacağım. Evet arkadaşlar. Şu anda böyle. Türkiye vs Filistin. Genel ayarlara hiç girmiyorum. Devam ediyorum. Takımımızı bir düzenleyelim. Buraya girelim. Şimdi stopere bak buraya koyalım. Stoperimiz. Stoperimiz başka var mı? Bakalım. Yok. Yok gibi. Bunu attık zaten. Sağ bekimiz 79'luk var. Bunu alabiliriz. Sol bekimiz güçlü gibi. Sol bekimiz güçlü Ferdi. Dost. Bunu koyalım. Adı neymiş şu anda? Ha, Salih Özcan'ı koyalım. Çalhanoğlu'nun yanına. Şuraya Kerem Aktürkoğlu'yu koyalım. Kenan Yıldız yerine Kerem Aktürkoğlu. Takımı fulluyoruz arkadaşlar şu an. Sevdiğimden değil. Dost 79. Yok, gerek yok. İrfan sağ kanat. Yok. Bunu bir yere koyamayız. Maça gidiyoruz. Gidiyoruz maça. Acımayacağız lan size. Acımayacağım lan size. Ama abim İngilizce neden konuşuyor bende? Ben de İngilizce konuşuyor. Neden? Neden abi? Ben de İngilizce konuşuyor. Hadi. Diyecekken gol atacaktık az sonra. Az önce. Hadi ya. Zeki. Zeki çekti. Zeki ortayı açtı. Kerem. Hayır be.
Abdülkerim. Barış'a verdi. Barış. Haydi. Arda ortaya açtı. Olmadı. Arda yine koştu. Arda. Arda çekti. Pası verdi. Barış. Barış. Daha bir tane bile gol atamadık oğlum ya. Ne oluyor? 11. dakika bir tane bile gol atamadık. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Gerçekten ne oluyor? Bir tane bile gol atamadık resmen. Atamadık ya. Arda. Arda yine geldi. Arda Barış'ı gördü. Barış. Orkun. Orkun Kökçü. Gol. 1-0. Daha bitmedi oğlum. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Daha işimiz bitmedi. Orkun tutamadı topu Zeki. Zeki Çelik'ten Barış Alper'e geçmedi top. Zeki Çelik. Gol. Lan spiker oldum resmen. Benim Türkçe spiker gelmedi bana, neden? Güncelleme mi? Güncellemek mi lazım? Neyse yorumlara yazarsınız. Abo, abo. Ferdi, Ferdi, Ferdi. Abdülkerim, Abdülkerim koşuyor. Abdülkerim, Abdülkerim. Ferdi tutacak mı? Tutamadı. Hakan Çalhanoğlu koşuyor. Hakan. Çok sert bir müdahale. Arkadaşlar korneri çıkarttı Zeki. Abdülkerim. Ve offside. Herhalde. Evet, offside. Mert. Topu uzatıyor. Zeki. Zeki'den Arda'ya. Arda. Arda'dan Orkun'a. Orkun. Orkun'dan Barış'a. Barış. Barış geldi. Barış çekti Orkun'a. Orkun. Ve offside. Orkun atacaktı yine. Ama atamadık işte.
Oğlum 1-0 hala. Oha ya. Sinir oldum. İkinci yarıda bir şey yapamayız yani. Barış çek hadi. Hakan. Hadi. Kerem bas, Kerem bas, Kerem bas. Kerem. Allah. Bravo Kerem. Ferdi. Oradan zaten vurmam imkansızdı ama yine denedim. Oğlum ben neden hep böyle vuruyorum? Yaman. Yaman lan Meri. Hadi be Zeki. Hakan kaydı. Bir şey yok, bir şey yok. Sarı kart. Kayarım lan size istediğim gibi.
There will be 3 minutes added time.
İlk yarı bitmeden Arda atabilecek mi? Arda. Kaç kişi geçti lan Arda? Hocam ya. İsrail seni döveceğim. İsrail döveceğiz. Bir şey yok lan. Ağlama. Ağlama hadi oyna. Bir tane adam 13 tane atmış. Helal olsun. Lan abim ne yapıyorsun Salih hocam sen? Salih ne yapıyor ya? Orkun şunun ayağını kırsana. Ferdi. Tam çizgide çıkardı.
Miguel Vitor. Oğlum çok güçlüler ya.
The attendance for this match was 71,550.
Lan şimdi hocam vallahi ondan çıktı. Vallahi billahi ondan çıktı.
Substitutions taking place.
Ya bir git ya. Lan. Mert. Orkun. Barış. Barış hayır. İyi izleyin. Vurdu. Barış geldi. Rovaşatayı koydu. Ama olmadı. Ne? Ama ağır kaymışım. Bu arada. Melih. Lan! Yeter artık. Sonu geldi bunun. Bravo Abdülkerim. Bravo. Oğlum 1-0 ne alaka ya? Duran top isterler atamadım. Salih. Hadi ya Kerem, hadi Kerem, hadi Kerem, hadi Kerem. Hadi Kerem, hadi Kerem. Kerem adamsın, Kerem adamsın. Adamsın Kerem. Ama ya. Ya hocam yeter ya. Allah'ım iyi ki de sarı kart gelmedi.
Substitution.
Mert. 1-0 nasıl yapıyorum abi? Ama abi gerçekten çok zor, çok zor, çok zor. Bak. Arda. Adam Barış'a. Barış, Barış, Barış mallık yapma Barış. Lan yeter lan yeter, bir şey yapmadı, yapmadı. Delireceğim ya.
Substitution in progress.
Barış. Salih.
4 added minute has been indicated.
Salih Özcan. Son dakika. Son dakika Barış. Barış. Mal Barış. Lan, lan bu da bizim bizim. He? He? Bu da bizim. Hı, gel. Gel Ferdi, gel Ferdi. Oradan ortaya geçsin biri. Kerem. Ya aha ya oha oha. Lan 1-0 ne ya? Kapatıyorum arkadaşlar. 1-0 ne ya? 1-0 ne ya?
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates.
1-0 ne oğlum ya? Şu ne işe yarıyor?
I'm sure they will make fine souvenirs.
1 0. Hadi herkese görüşürüz. Bay bay, ben gidiyorum. Ha? Çok güzel bir şey buldum. Hadi arkadaşlar görüşürüz.